Merhaba, ben Berrak, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep birlikte güzel bir detoks suyu yapacağız. Biliyorsunuz mevsim geçişi oluyor şu an ve ister istemez vücudumuzda şişlikler ve ödemler oluşuyor. Hem buna iyi gelecek hem de eğer sabahları şiş bir karınla uyanıyorsanız, düzenli ve dengeli beslendiğiniz halde karnınızdaki şişlik gitmiyorsa da bu şişliğe de oldukça e, iyi gelecek, metabolizmanızı hızlandıracak ve güne daha güzel başlamanızı sağlayacak bir çay yapacağız birlikte. <laughs> Aslında detoks suyu diye geçiyor ama bence sıcak içildiği için çay. Sizden dikkat etmenizi istediğim birkaç tane şey olacak. Lütfen ölçülere sadık kalın. Şu baharat daha fazla yağ yaktırıyor, bu daha fazla kalori yaktırıyor diyerek ölçülerin dışına çıkmamaya dikkat edin. Ben taze baharatları bulamadığım için kullanmadım ama eğer sizin elinizde varsa o ölçülerle de tarif vereceğim. Ona uygun şekilde de hazırlayabilirsiniz. İlla ki benim yaptığım gibi kuru baharatlar kullanmak zorunda değilsiniz. Suyu içerken eğer midenizde herhangi bir reaksiyon hissediyorsanız ya da vücudunuzda alerjiler oluyorsa lütfen suyu içmeye devam etmeyin. Çünkü detoks suyu sizin sağlığınıza iyi gelecek ya da size faydalı olacak diye bir kural yok. Eğer bunu içmeye devam ederseniz vücudunuza aksi şekilde zarar vermiş olursunuz veya ben de size zarar vermek istemiyorum. Zaten merak etmeyin, e, mevsim geçişi olduğu için bir sürü detoks suyu paylaşacağım. Onlardan <laughs> birini yapabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Hem de eğer yeşil çay tarzı şeyler içmeyi sevmiyorsanız, bayağı büyük bir kesim galiba içmeyi sevmiyor. Sizin için de oldukça güzel bir tarif çünkü içinde yeşil çay <laughs> yok. O zaman eğer güne güzel başlamak istiyorsak hep birlikte hadi gidelim detoks suyumuzu yapalım. <laughs> Ben çayımı böyle küçük bir tencerede kaynatacağım. Elimde burada üç yüz milim kadar sıcak su var. Kaynar olmasına gerek yok. Sıcak olması yeterli. Yarım limonumun suyunu biraz ekliyorum. Suya daha iyi aroma vermesini istediğim için sonra tamamını da suyun içine bırakacağım. Şimdi baharatlarımı ekliyorum. Yarım çay kaşığı zerdeçal ve yarım çay kaşığı tarçın var. Hepsini suya ekledim. Şimdi köşede doğradığım taze zencefil var. O da bir çay kaşığı kadar. Onu da suya ekliyorum. Şimdi güzelce karıştıracağım. Suyun ve baharatların homojen hale gelmesi yeterli. on dakika orta ateşte kaynatacağız. Sonrasında da süzüp içeceğiz.
Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow.
Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you
on dakika orta ateşte kaynattım. Limonu dışarı çıkarıyorum. Daha sonra zaten limonun suyunu tekrar içine ekleyeceğim. Benim yine böyle bütün suyu alabilecek kadar büyük bir bardağım var. Onun içine süzeceğim. Baharatların posaları ve, e, zencefilin posalarının tadı pek güzel olmuyor. Ağzınıza gelmesini tavsiye etmem. Dibinde kalan posayı mutlaka süzün. Şimdi biraz aromasının çıkması için de süzgecin dibine bastırdım. Bu şekilde. Karıştırıyorum tortu ve topak kalmaması için. Şimdi içinden çıkardığım limonu, görüyorsunuz bayağı da bol sulu bir limon. Tamamının suyunu verecek şekilde sıkıyorum. Eğer bu şekilde seviyorsanız bu şekilde de içebilirsiniz ama size çok ekşi ya da ilk etapta çok baharatlı geldiyse de bir tatlı kaşığı balı ekleyip karıştırabilirsiniz. Alışmanızı hızlandıracaktır. Kış sabahları böyle sıcak bir şey içmek oldukça keyifli oluyor.
You know you'll have a good time wherever you
Umarım tarifi denersiniz ve yorumları benimle paylaşırsınız. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Çayın bitmiş halinin görünümü de bu şekilde. Sıcak sıcak içmeyi ihmal etmeyin.
Who cares where we
Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.
wherever you're. Let's take it slow. Where you go, I go too. And